Aman amin. Bizim kız da bir gün evlenirse torun görürüz inşallah.
Ayla daha çok küçük. İnşallah Reşat'tan görürsünüz. Teşekkür ederim kızım. Doğan Bey nasıllar, sıhhati falan?
İyi çok şükür. Size selamlarını ilettiler.
<laughs> Sağ olsun. Lohusa şerbetimizi de ikram et kızım.
Aferin kız bana. Gülten, yengem vallahi çörekler mis gibi oldu. Götür de yesinler.
Yenge büyük hanım olsa şerbetini de istedi.
Anam, kaldı mı kız ondan? Bak bakayım bir dolaba.
Var yenge.
Ha tamam, önce onu götür o zaman.
Ya Züleyha'nın lohusalığı mı kalmış ya? Ne şerbeti? Hala naz niyaz.
Buyur gelin hanım, bir şey mi istediniz?
Ya abla ya ödümü patlattın.
Patlasın.
Kurdeleyi unuttum.
Dur dur, bende var, dur şuraya koymuştum. Al gülüm.
Tabii akıl burada olmayınca.
Ne demek o?
Hiç.
Sen hala niye tuz kavuruyorsun Fadik? Hı? Gülten'e böyle bir şeyi nasıl kondurursun?
Siz hala kondurmayın.
Bak hele hala konuşuyor ya, hala konuşuyor. Kız sen niye günaha giriyorsun? Bugün bir laf çıksa, biri duysa ne olacak? Vallahi mabalı boynuna Fadik.
Vallahi abla ben gördüğümü söyledim sana. İster inanın, ister inanmayın. Yani üzülecek olan yine sizsiniz.
Aferin. Aferin sana. Hemen hükmünü veriyorsun yani ha? Belki dümdüz bir şey konuşuyorlar.
Ya artık konuşurlar mıydı? Başka bir şey mi yapıyorlardı?
Kız sus, tövbe de, tövbe de anacığım, tövbe de. Bak evli barklı adam, sus. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok Fadik. Fadik yok öyle bir şey.
İyi, tamam. Zaten çamaşırlıktan çıkarken gördüğümde hayaldi. Gülten nişanı öylesine attı.
Senin beynini delerim. Duydun mu? Senin beynini delerim.
Sürpriz!
Aa, Füsun?
Ay, rahatsız etmedim inşallah.
Ay yok yok şekerim, gelsene. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bebek bulunmuş ha? Ay, Hünkâr Sultan'ın gözü aydın.
Söyledim ya telefonda. Onu sormaya mı geldin?
Yo, gelmişken onu da sorayım dedim. Lokum getirdim canım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
İyi zahmet ettin.
Ama ne zahmeti.
Ölüyorsun değil mi meraktan?
Ölmeyeyim mi?
Gülten bırak onları. Otur şuraya, seninle konuşacaklarım var.
Ne oldu yenge?
Gel.
Bir şey mi oldu?
Seni Sabahattin Bey'le konuşurken görmüşler.
Ee?
Bir defa da değil. Siz çok samimiymişsiniz. Onun kolu senin omzundaymış. Affedersin böyle burun buruna öper gibi.
Yenge ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Sabahattin abiyle konuştum diye tövbeler olsun. Yenge kim dedi bunu? Ya kim benim günahıma girdi?
Sus, büyük hanım gelecek, sus.
Ya gelsin. Benim yüzümde kara yok yenge, kim gelirse gelsin.
Ya bağırma. Ay söylediğime bin pişman ettin beni ha.
Ya kim bu fitneci? Yenge Allah'ını seversen söyle, kim benim günahıma girdi? Fadik. Senin hiç vicdanın yok mu ha? Sen niye benim günahıma giriyorsun?
Şşş, ne günahına gireceğim ya? Ne gördüysem onu dedim Saniye ablaya.
Ya ne görmüşsün sen ha? Ne görmüşsün?
Kız. Vallahi çamaşırlıktan arka arkaya çıktınız. Yani içeride ne oldu bilemem.
Ne kadar kirli bir ağzın var senin ya.
Ya sen niye bu kadar heyheyleniyorsun ki? Ya sanki nişanı ben mi attım? Ya bu elin adamıyla fısır fısır kuytularda.
Fadik, yemin içiyorum seni çok fena yaparım.
Ya ben senin iyiliğini düşünüyorum Gülten. Ya aklını başına devşir. Evli barklı adam ya.
Hala konuşuyorsun, namusuma laf getirme. Yemin ediyorum seni parçalarım ha.
Sus. Ya Rabbi ya Resulallah. Vallahi ayağımın altına alırım ikinizi de ha.
Şşt! Ne oluyor bu bağırtı çırtı?
Yok bir şey hanımım.
Ne oldu?
Ya hanımım bu köylüler dedikodu ediyorlar. Fadik duyuyor, geliyor. Gülten'e söylüyor. Gülten'e de dokandı tabii yani nişana attığı için. O da bir anda böyle parladı.
Ne diyormuş köylüler?
Yok ya bir şey dedikleri yok yani işte. Ona buna yakıştırıyorlar.
Misafir var, bağırıp çağırmayın, ayıp.
Tamam hanımım.
Sen ne fenaymışsın Fadik ya. Yazıklar olsun sana.
Abla iki gözüm önüme aksın ki ben iyiliği için söylüyorum.
Ya hadi bak işine.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.